Merhaba dostlar. Bugün Eminönü'ndeyiz ama kendi kanalım için değil, SOKAKTAN AL HABERİ için buralardayım. Sebebine gelince Erol kardeşimiz bir röportajdan dolayı mahkemeye gitti ve orada bir ev hapsi cezası aldığı için yayın yapmak bana düştü. Tabii bir muhabire ihtiyacı vardı. Ben dedim kardeşim sana gönüllü muhabirlik yaparım. Ücretsiz ve gönüllü. Çünkü bu insanın iki tane evladı var. Evi kira, geçimini buradan temin ettiği için ben ona bu şekilde yardımcı olmak istedim. O da çünkü zaten teknik konularda bana çok yardımcı oluyor. İzleyiciler olarak sizlerin de yapacağınız en büyük yardım beğeni atmak, katıl butonuna basmak ve yorum yapmak. En büyük yardımınız bu olacaktır. İyi seyirler diliyorum. Keşke böyle olmasaydı. Belki ev hapsi verilmeden de bu yargılama devam edebilirdi. Kaçma ihtimali üzerine, bu bir ceza değil, tedbir amaçlı. Erol gibi kardeş böyle bir işi yapan bir insanın kaçma ihtimalinin olmayacağını herkes bilir ama böyle bir madem karar vermişler, devlete boynumuz kıldan ince. Keşke böyle bir ev hapsi cezası verilmeseydi. Mesela imza atabilirdi. Yani o şekilde yapılabilirdi. Fakat yapılmamış. Saygı duyuyoruz. İtaat ediyoruz. Fakat itiraz da ediyoruz yani. Evet, ben şimdi halkımıza burada Erol kardeşimiz namına halkımıza gündemi soracağım. Bakalım ne gibi şeyler çıkacak karşımıza. Hayat nasıl gidiyor senin için?
Abi Allah'a hamdolsun iyi gidiyor.
Allah'a hamdolsun iyi gidiyor.
Evet.
Senin için iyi.
Benim için iyi.
Sen çalışan mısın?
Yok abi öğrenciyim abi ben.
Öğrencisin.
Üniversite sınavına gireceğim bu sene.
Masraflarını kim karşılıyor senin?
Allah'a hamdolsun babam var, babam karşılıyor.
Baban karşılıyor. Babanın ekonomik durumu nasıl?
Ya Allah'a hamdolsun iyi. Emekli maaşı yüksek. Büyükşehir Belediye evet.
Emekli maaşı yüksek. Eviniz kira değil.
Yok Allah'a hamdolsun o da bizim.
Değil. O da sizin.
Evet.
Şimdi sizin durumunuz iyi. Aile olarak iyi.
Allah'a hamdolsun evet. Evet.
Ülke geneline baktığın zaman ne görüyorsun?
Şimdi abi ülkeye genel baktığım zaman içim çok yanıyor.
Hı.
Çünkü bu ülkede baştakiler her zaman muhalefet de olsa, hükümet de olsa her türlü yiyor ama alttaki tabaya vermiyor.
Hı.
10 bin lirayı bu hükümete yani vatandaşlara, emeklilere veba görüyorlar. Hani 10 bin lira kimse ne derse desin 10 bin lira geçinecek bir para değil. 10 bin lira şurada bir yemek ye, 1000 lira zaten gitti. Yani şöyle söyleyeyim, şu anki seçimin sonuçları zaten emekliler tarafından verilmiş bir tepki oyudur. Çünkü hani adam düşündü ki ben bunlardan oy alıyorum dedi, zam yapmayayım dedi, bunlardan kısayım dedi, alırım dedi, alamadı. Ha, aldım alamadı, bir yer alamadı, her yeri kaybetti. Bu da ne oldu? Artık insanlar artık uyandı. Yani ekonominin hani çok insanlar artık hani aile yapısını bozduğunu, canı acımaya başladı.
Yani artık insanların canı acımaya başladı.
Evet.
Yani.
Hani bir öğrenci olsa, genç olsa 10 bin lira da geçemez. Bir genç olsa 10 bin lira da geçinemez. Mümkünatı yok. İnsanlar bunu veba gördüler. Ben hakkımı helal etmiyorum. Ben mesela gencim, faize karşıyım. Ben hani dinime bağlı bir insanım, Allah'a hamdolsun.
Evet.
Ben mesela nasıl evleneceğim diyorum. İmkansız. Evlenmem mesela hani faize gireceğim, hiç evlenmem daha iyi.
Yani zor demiyorsun, imkansız diyorsun.
Zor, imkansız. İmkansız diyorum. Çünkü şöyle imkanlı, karşımdaki bir kız örnek veriyorum, görücü sırada evlenirsem falan. Diyecek ki bizim evlerimizdeki beklenti ya şöyle, bizim evlerimizdeki beklenti bak şunu olması lazım, bu da imkansız anlatacağım.
Şu hiçbir şey istemiyoruz.
Bu da şey demesi lazım. Hani eşim, kocacığım, hani ben sporculardan aldığım beyaz eşyaları idare ederim.
Hani sıfır olmaz, en azından bizim evliliğimiz imanı olsun, hani şey olsun. Ama bunu gösteren insan da yok abi, açık açık söyleyeyim.
Her şeye rıza gösterebilirim.
Varsa da yok yani abi, öyle söyleyeyim. Çok zor.
Yok mudur diyorsun?
Çok vardır ki Allah bilir.
Onun için imkansız mı görüyorsun?
Ya imkansız, bakalım Allah'a dua edeceğiz.
Bu fidan gibi gençlerimiz ne olacak böyle?
Yani ben mesela açık açık konuşayım abi, Erdoğan'a verdim abi ben.
He? Ne olacak bu fidan gibi?
Keşke vermeseydim. Yani bu ülkede yani iki taraflı kötü benim için açımdan.
23 seçimlerinde mi?
Evet yani 20 seçim oy kullanmadım abi ben.
Belediye seçimlerinde ne yaptın? Oy kullanmadın.
Kullanmadım çünkü evet çünkü abi bu adamlar dini dini diyor ama yılbaşı geldiği zaman şans oyunlarına vergi indirimi yapıyorlar daha fazla vergi almak için.
Protestsin sen de yani. Evet.
Ben bu adama verdim. Ben bu adamın vebaline girdim.
Ne oldu? Şans oyunlarına vergi indirimi mi yapıldı?
Evet şans oyunlarına vergi indirimi yapıldı başında.
Ne kadar vergi indirimi yapıldı?
Ben bilmiyorum abi, ben şans ama vergi indirimi yapıldı.
%50 indirim yapıldı değil mi?
Ha, şimdi demek ki Müslümanız diyorsunuz.
%50.
O zaman niye gidip insanları da hala kumara bağımlı tutuyorsunuz? Müslümanız diyorsunuz, insanları 10 bin liraya veba görüyorsunuz, insanları krediye sokuyorsunuz. Sonra reva görüyorsunuz, pardon.
Reva görüyorsunuz.
Reva görüyorsunuz, insanları krediye sokuyorsunuz, sonra kredi taksitlerini kaldırıyorsunuz. Bu vatandaş ne yapsın abi o zaman? Yani bu döngü yani böyle bir döngü. Yani yazık abi, el ayağı titriyor abi.
Peki nereye gider böyle bu şekilde?
Abi bu ülke yani
Yani 4 yıl mesela bir seçim yok bu ülkede.
ya şöyle söyleyeyim abi, bu ülkenin önce bir sosyal dediğin gibi ekonomik açıdan oluyor hepsi. Her şeyin başı ekonomi çünkü yani şu an din de artık parayla yaşanıyor abi. Din de artık parayla yaşanıyor. Adam Umre'ye gidecek. Ben mesela gencim abi, Umre'ye gitmek istiyorum. Mümkünatı yok. 50 bin lira veremem.
Evlenemezsin, Umre'ye gidemezsin.
Evlenemem. Ya Allah nasip ederse illaki olur. Bir yerden bir yer yok.
Arkadaşlarından şurada oturup bir İskender yiyemez misin?
Hayatta mümkün yok abi. Yemem abi.
<laughs> Eyvah.
Benim cebim belli şey. Yiyemez abi.
Gel.
Bak ülkedeki şu an sıkıntı ne biliyor musun abi? İnsanların mal varlığı var. Eyvallah almış zamanında.
Ha bir dakika, delikanlı bir konuya parmak bastı. Bizim maddi durumumuz iyi dedin.
Evet.
İyi dedin. Sen burada İskender yiyemiyor musun peki?
Yiyemiyorum.
Ha, maddi durumun iyi olduğu halde.
Ya maddi durum şöyle abi, şimdi maddi durum. Ben mesela evimde mesela marketimi karşılıyorum değil mi kanka? Babam da geçim sıkıntısı yaşamıyoruz ama ben şimdi bir kadar bak yerim ama çok yani yazık günah.
Geçim sıkıntısı yaşamıyoruz diyor. İnsan gibi yaşadığına inanıyor musun?
Ya insan gibi ben Müslüman gibi yaşadığıma inanıyorum abi. Allah'ım olsun o bana yeter abi.
İnsan gibi bak.
Ya insan gibi nasıl?
İnsan gibi.
Mesela insan gibi terimi nasıl olabilir abi mesela insan gibi?
İnsan gibi yaşadın. Yani sen mesela Allah sana bir nefis vermiş.
Evet.
Mesela bir sürü nimetler yaratmış.
Evet.
Değil mi? Kuru fasulyeyi de mercimek de yaratmış, makarna da yaratmış ama bunun yanında pirzola da yaratmış mesela.
Evet.
Baklava da yaratmış.
Bu Türkiye şartlarında abi evet evet.
Değil mi? İşte yani bunlardan bir kısım insanlar istifade ederken sen bunlardan canın çektiği zaman iki dilim baklava yiyebiliyor musun mesela?
Edemiyor. Abi öğrenci.
Şekeri varsa?
<laughs> Yiyemez.
Bak şekeri varsa yiyemez. İşte bu da buyur. Doğru. Mesela sen şekerin olduğu için
Yok ben şekerim de yok ama yemiyorum.
şekerin yok, niye yemiyorsun peki?
Param yok.
Paran yok.
Ya.
He, bir parası olmayanlar yiyemez.
Ne ama? Bir de şekeri olan yiyemez.
Bir de şekeri olanlar yiyemez değil mi?
Yiyemez.
Öyle diyorsun.
Maalesef.
Peki.
Öyle teselli ediyor.
Şuradaki insanlara sor, hangisi İskender yiyor?
Düğür tesellisi.
Hele sorun ha burada. Günlük hiç İskender yiyen var mı? Haftada bir İskender yiyen, döner yiyen var mı bir sene söyleyeyim?
Kokoreç bile ne yiyor? Kokoreç.
Yok. Ha? Nerede yiyorsun?
Gel abi.
Çok şükür yiyorum ben.
Ne iş yapıyorsun?
Ben şey yapmayayım abi. Ben talebeyim abi ben.
Ne iş yapıyorsun? Talebesin.
Aynen.
Gelirin nereden peki senin?
Gelirim çok şükür babam şey yapıyor. Elimizden gel.
Babanın ekonomik durumu iyi.
Çok şükür abi.
İyi.
Mevla'ya şükredersen hiçbir şey olmuyor yani.
Sen mesela tamam, Mevla'ya şükredersek hiçbir şey olmuyor.
He. Aynen.
Doğru söylüyorsun. Sen istediğini yiyebiliyorsun yani çıktığın zaman, değil mi?
Aynen öyle.
Babanın ekonomik durumundan.
Elhamdülillah.
Mesela bugün dışarıya çıktın.
Rabbime şükürler olsun. Aynen.
Baban senin cebine kaç para koydu? Git oğlum bugün şöyle bir ye iç gel dedi sana.
Ya ben şimdi gidip de her gün bir dakika bir dakika abi.
Ne koydu cebine kaç?
Ben şimdi gidip de her gün bak bir dakika abi.
Cebine bak bak soruma git ama bak sor.
Tamam bir gideceğim bir dakika sen beni dinlesene abi.
Bugün
Ben gidip de her gün dışarıda yemek yiyeceğim diye bir şey yok yani.
öyle bir şey yok zaten, öyle bir şey demiyoruz.
He tamam.
Haftada bir ye.
Haftada bir de yemiyorum. 2-3 hafta yemezsen ne olur? Yeme ölmezsin ki yani.
Değil mi?
Yemeyince ne oluyor yani?
Dikkat et yani. Ha, ölmez abi yani.
Ölmez kimse. Öyle bir iddiada bulunan yok zaten.
Gidersin arada ayda bir de yersin yani. Ondan yana sıkıntı yok.
Öyle bir iddiada bulunan yok zaten kardeşim benim, canım kardeşim.
Ha tamam. Tamam.
Sen dedin ya ben yiyorum dedin ya.
Ha, yiyorum arada sırada yeri geldiğinde onu da yiyoruz.
Şimdi babam bugün sen dışarı çıkarken cebine kaç para harçlık koydu?
Ha. Ya değişiyor yani nereye gideceğime bağlı.
Mesela.
Ben gurbetçiyim şu an. Ben Ankara'da oturuyorum.
Tamam.
İstanbul'da Fatih'te okuyorum ben.
Tamam Fatih'te okuyorsun işte.
Ha, aynen.
Mesela baban sana günlük ne veriyor veya aylık ne gönderiyor sana?
Valla 1000 lira, 2000 lira değişiyor yani.
Aylık.
Aynen.
Aylık.
Ya, yetiyor.
Aylık 1000 lira, 2000 lira gönderdiğini farz edelim.
Aynen.
30'a bölersek ne yapar? 150 lira mı yapar?
Yetiyor abi. Ben hamdü senalar Rabbime şükür yetiyor abi.
Günlük. Günlük.
Çok şükür.
Sen 150 lira et met yiyemezsin.
He.
İskender miskender yiyemezsin.
Nasıl yiyemem? Sana bir şey söyleyeyim mi? Şuradan çıkıyorum abi dönerci 100 liraya karnımı doyuruyorum.
Bir sefer yersin 29 gün aç gezersin sen.
Her gün et yiyeceksin diye kim şey yapmış abi?
Değil mi? Niye yiyelim ki et yani? Her gün niye et yiyelim ki?
Her gün niye? Arada sırada yersin yani.
Mesela niye her gün et yiyelim? Peki her gün et yiyenler var bu ülkede.
He.
Onlardan sen rahatsız olmuyor musun? Hı?
Durumu var yiyor.
Hı?
Durumu var yiyor. Durumu var yiyor abi.
Hı? Durumu var ya işte o durumu onlar nasıl oluşturuyor da sen o durumu oluşturamıyorsun.
Aynen. Adam kazanıyor, ticaret yapıyor.
Hı?
Kimisi bir şeylerle uğraşıyor yani. Kazanıyor. Biz de çok şükür yani. Okuyoruz elimizden geldiği şekilde. Babalarımız çalışıyor. Bir şekilde yani Mevlam gönderiyor bir yerden.
Mevlam gönderiyor. Nasıl gönderiyor abi Mevlam?
He. Nasıl nereden görüyor?
Yani
Rızkı veren
Çalışıyor.
Gönderiyor her şeyi.
Allah.
Sana da o göndermiş. Sen o sorduğun soruyu sen yaşayabiliyor musun? Millete niye soru algı yapıyorsun?
algı mı yapıyorum?
Algı yapmanın anlamı yok. Bak şunu sorabilirsin.
Mesela nasıl algı yaptım ben?
Bak dinle. Sen her türlü algı yapmanın peşindesin.
Nasıl bir algı yaptım ben?
Bak kardeşim. Bu ülkemiz, ben hepimiz kırsal bölgelerden gelmiş insanlarız.
Nasıl bir algı yaptım?
Biz sabahları kalkıp bir patatesle bir ekmekle günü birlik yapan insanlarız. Ama kalkıp da vay falan oldu filan oldu politikaya falan uğraşamayız. Bize kalkıp da kelime oyunu yapmana gerek yok.
Ne gibi kelime oyunu yaptım ben?
Her türlü vay işte onlar niye yiyor? O adam çalıyor. Bana ne? Cehennemi hak etmişse bana ne? Ben hakkım olanı yiyorum. Elhamdülillah tokum. Ama adam çalmış, çırpmış, yiyor. Bana ne?
Ne demek bana ne efendim? Sen buna yani ya çalmış çırpmış bana ne mi diyeceğiz yani?
Ya bana ne ya dinle bana ne? Dinle adam minareyi çalan kılıfına uydurmuş dinle bana ne?
Abi yani
Ne hakkın gel senden büyük haksızlık var mı? Bak senden büyük haksızlık var mı?
haksızlığa sesimizi çıkartmayalım mı yani? He?
Demokrasiden en güzel şey sensin. Burada elle mikrofonu alıyorsun.
Evet.
İstediğin zaman algı yapabiliyorsun.
Algı yapıyorsun değil mi?
Bak dinle ya. Ya kardeşim.
Algıyı şu an sen yapıyorsun, farkında değilsin.
Yani şunun kamu, senin şu yaptığın şeyin kamuya ne faydası var?
Yorum yapacak buraya izleyiciler. He? Ne faydası var?
Ben sana söylüyorum ne faydası var?
Bir dakika.
Ya bir dakika.
Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ya bir dakika.
Halkın dertlerini bu mikrofonu uzatıyorum, dile getiriyorum. Karşımdaki konuşmacının fikrinin ne olduğunun bir önemi var mı? Herkese uzatıyorum mu abi? Hangi fikirden olursa olsun bu mikrofona neyi yönlendiriyorum efendim?
Yönlendiriyorsun. Ya işte falan olmuş da filan olmuş da.
Abi nasıl yönlendiriyorum?
Ya dinle, bak dinle.
Nasıl yönlendiriyorum?
Senin dinle yapmak istediğini burada hepimiz anlıyoruz.
Hı.
Tamam ülkenin gidişatı iyi değil.
Ne yapmak istiyorum ben? Ne yapmak istiyorum?
Ekonomi bozuk. Siyasal, kültürel, ekonomik olarak berbat durumdayız. Ona kimse... Ama insanlara bunu söylediğin zaman bu şekilde olmaz. Senin görüş ve düşüncen daha yanlış.
Söylemeyelim yani.
Bak sen bize empoze etmeye çalıştığın şey var ya, grup sizden daha iyi.
Söylemeyelim mi? Söylemeyelim mi? Neye empoze etmeye çalışıyorum işte efendim? Ben neye empoze etmeye çalışıyorum?
Yani sizden daha iyi. Siz inançsızlığı, ateizmi yaymaya çalışıyorsunuz.
Ben neye?
Adam diyor ben Allah'a inanıyorum diyor.
Bana bir ayet Kürsü okur musun?
Sen kalkıyorsun Allah falan falan.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Allah seni de yarattı.
Bana bir ayetel kürsü okur musun?
Ayetel Kürsü mü?
Ayetel kürsü oku bana.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'uzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfa'u indahu illa bi izni. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhittûne bi şeyin min ilmihi illa bimma şa'a vasiye. Kürsüyü semavati vel ard. Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Tamam, tebrik ediyorum. Dost doğru okudun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ateist olsam ben dost doğru...
Yasin vel Kur'anil Hakim inneke.
Ateist olsam bir saniye.
Ben sana Yasin'i de okuyayım.
Beyefendi bir saniye.
Kur'an'ı da okuyayım. Sen burada insanlara değil mi?
Ben bir ateist olsam senin ayetel kürsüyü...
Yani anlat kardeşim.
Bak. Beyefendi bana döner misin?
Yöneticiler berbat. Eyvallah. Ama kalkıyorsun orada dini şey diyor.
Bana döner misin? Beyefendi bana döner misin? Sen şimdi dost doğru ayetel kürsüyü okudun.
İyi.
Tasdikledim, onayladım.
He.
Yorum yapacaklar. Dost doğru okuduğunu ben nereden biliyorum? Ateistim ya ben.
Ya dinle, sen ateizmi yayıyorsun. Sen ben Müslüman olduğuna inanmıyorum kardeşim.
Ya ben ateistim de ayetel kürsüyü dost doğru okuduğunu ben nereden biliyorum?
Neyse senin bak dinle. Ben
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
dinle.
La tehuzu sinetun ve la nevm.
Çok bak.
Lehu ma fis semavati ve ma fil ard.
Dinle. Bak dinle.
Men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitune bi şeyin illa bima şa'a.
Ya yapmadıktan sonra
Vesi'a kursiyyus semavati vel ard ve la ya'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
lazım. Dinle.
Sadakallahul azim.
Bunu yapmadıktan sonra bunu şeytanı.
Ateistim ben. Duydunuz mu arkadaşlar?
Ya ateizmi şey diyorsun, empoze ediyorsun.
Bu vatandaşa göre. Şimdi peygamberin bir hadisini söylüyorum. Sen bir insana eğer kafir dersen, karşındaki kafir derse o söz sana döner diye bir hadis var.
Sen buradaki adama bak şuna Allah dediği zaman sen Allah'ına karşı geliyorsan
Sen ondan haberin var mı? He? Var mı öyle bir hadisten haberin?
Var.
He?
Var.
Allah diye onu
Bu adam bana kafir dedi mi?
Dedi.
He?
Neyse evet.
Peygamberimizin ifadesine göre ne oluyor şimdi? Ben mi kafirim?
bana göre sen kafirsin. Ben yüzüne karşı
Şimdi sıkıntı. Sıkıntı.
Abi bak bir şey değil mi? Bak bir şey değil mi abi? Müslümanlar abi bak ben şöyle söyleyeyim. Dışarıdan birine bak. Elhamdülillah ben de Müslümanım. Bak meşrikten ben
Yapmayın, yapmayın. O çok yanlış.
deme yanlış abi.
kardeşim adam Allah'tan bahsediyor diyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu kuzenim abi benim kuzenim arkadaş.
Allah mı doyuruyor? Cenab-ı Allah mı doyuruyor diyor bunu.
Kuzenim.
Dinle dinle. Bu diyor ki bak diyor veren var diyor. Allah var diyor. Bak bak dinle. Diyor ki Allah var, Allah veriyor. Ben Allah'tan bilirim rızkımı.
Abi Allah veriyor da abi Allah doyuruyor da Allah diyor ki çalış kulum
Diyor Allah mı seni doyuruyor? Ya
Dini sen kendi
diyor çalış.
dinle.
uhdene mi aldın?
Allah mı doyuruyor diyor.
Dini sen kendi uhdene mi aldın?
Öyle değil mi? Ne diyor sana? Allah mı seni doyuruyor?
Herhalde benim saçım uzun diye mi bana ateist dedin?
Sen Allah doyuruyor mu kardeşim?
Çok şükür.
Elhamdülillah. Sen bunu bil oğlum diyor.
Dayı bana bakar mısın? Dayı bana bakar mısın bana?
Ben helallaşacağım ya.
Abi senin yine de bir dakika, senin yine de ona ateist demen pek doğru değil.
Bana bakar mısın bana?
Sen
Ya benim saçım
Ya sen o
yine de helallik
uzun diye mi? Benim saçım uzun diye mi bak?
söylediği o laftan sonra her şey biter.
Bana niye bakmıyorsun?
Aman neyse sana uğraşamam.
Bana niye bakmıyorsun?
Hadi uğraşacağım ya.
Benimle niye konuşmuyorsun dayı?
Bir helal sizde var, bir onlardan var.
Ya benimle konuş. Gel gel benimle konuş.
Ya ne konuşacağım?
Niye benimle konuşmuyorsun?
Ne konuşacağım sana?
Başkalarıyla konuşuyorsun.
Adam diyor ki Allah'ın verdiği nimetini inkar ediyorsun.
Benimle konuşamazsın ki zaten.
Allah'ı inkar ediyorsun, sonra diyorsun ben ateist değilim.
Benimle zaten konuşamaz. Ya he? Hala ateist diyor ya. Hala ateist diyor adam ya.
Biraz rızıktan girdik.
Özür dilerim.
Niye özür diliyorsun abi? Anlayışı o zaten onun. Anlayışı zaten o. Ki velev ki ateist de olabilirim yani.
Bir insana
Olabilir. O benim inancım. Allah müsaade etmiş. Ateiste bile hayat hakkı tanımış bu ülkede.
bir dakika bir şey arzu insanların, benim kalbimi sen biliyor musun?
Dünyada yani, değil mi?
Yok bilmiyorum. Ben de seninkini biliyorum. Onun için sen bana, ben sana haşa kafir diyemezsin.
Nasıl diyemezsin tövbe aşağı.
Haşa. Çok tehlikeli.
Onu ancak Allah.
Çok tehlikeli. Kimin ne olduğu ne zaman belli olur biliyor musun? Düşman geliyor. Hemen seni yakalayacak. Eğer senin araban çalışmazsa, şarjın yoksa, akün zayıfsa çak diye yakar. İşte o zaman hiç belli olmaz. Son nefeste belli olur her şey.
Hucurat suresi ayet 12 diyor ki zandan sakının.
Ya eyyühellezîne âmenü iştenibû ketîran minez-zan.
İşte kesiren binezzan değil mi?
Ey iman, aynen öyle. Zandan sakının.
Diyor, ne diyor? Zandan sakının diyor.
Aynen öyle.
Şimdi bu adam bana ateist diyor, kafir diyor.
Ya şimdi amcamızın dedi yok tabii kesinlikle.
Ya hükmü sen mi koyacaksın kardeşim?
Amcamızın dedi yanlış.
Hükmü sen mi koyacaksın? Bak seninle de aynı bazı konularda anlaşamayabiliriz ama mühim olan medenice konuşmak değil mi?
Tabii kesinlikle. Tabii kesinlikle.
Sen gelip kafir de ateist de defol git yani ondan sonra. İş mi yani şimdi bu?
Ya amcamızın yaptığı doğru değil de
Hakaret et, küfür et, git yani.
Saygı çerçevesinde.
Abi ben bir şey sorabilir miyim sana?
olsun abi.
Buyurun.
Sen orada herhalde sen şunu demek istedin herhalde. Allah direkt tak diye veriyor mu demek istedin ama Allah diyor ki çalışın.
Sebeplere bağlamış.
Yani sebeplere ver. Allah sebeplere bağlamış.
Mesela Allah...
Diyor ki çalış.
Özür dilerim.
Buyurun.
Akıl vermiş.
Eskiden dükkanlarda şöyle bir yazı vardı. Müşteri veli nimetimizdir derdi.
Evet, evet.
O sözün aslı müşteri vesile-i nimetimizdir. Evet. Bu dünya sebepler alemidir. Sebepsiz hiçbir şey olmaz. Cenab-ı Hak bir kuluna ikram edecekse bir kulunu vesile yapar. Bir kuluna azap edecekse başka bir kulunu vesile yapar.
Örnek vereyim mi? Bu vesile-i nimete bir örnek verelim mi? Şimdi Allah...
Bunları yayınlayacak mısın?
Tabii tabii yayınlayacağız.
Yalnız beni şey yapmazsanız iyi olur.
Yok olmaz. Olur. O zaman girme. O zaman girme sen. Girme. Şimdi vesile-i nimet abi. Şimdi Allah rızkı veren Allah'tır. Değil mi? O kazancı da veren Allah'tır. Nasıl verir? Mesela ben sabah evden çıktım. Benim canım poğaça istedi. Ben gittim poğaça yedim. Poğaçacıya rızık gitti benden. Vesile oldum ben. Allah benim içime poğaça yeme isteği koydu. Hepimizin canı poğaça istedi. Simitçiler ne yapacak abi?
Gayet tabii.
Abi çorbacılar ne yapacak abi? He? Sandviç hazırlayanlar ne yapacak abi?
İşte onun için Cenab-ı Hak sebepler bu
Değil mi? Bak sebep. Sebep. Yani Allah bugün poğaça yiyorum. Ertesi gün de canım simit istiyor. Ertesi gün çorba içmek istiyor. İşte rızkı Allah böyle gönderiyor.
dünyanın başka bir ismi de sebep alemi halktır. Sebepler alemidir. Her şey bir sebeple olur. Sebepsiz dünyada hiçbir şey olmaz.
Yani yattığın yerden Allah vermez.
Olmaz. Olmaz.
Şimdi dergahtan ben anladım.
Gayet tabii.
Ben şimdi farklı bir muhabirim arkadaşlar. Soru sor çekil diyorlar da ben soru sorup çekilmiyorum. Bildiğimi de anlatıyorum aynı zamanda. Dervişin biri dergahtan ayrılırken bak iyi dinle bunu. Belki sana anlatmışlardır bunu. Şeyhine demiş ki, şeyhim artık ben kemale erdim. Ben ayrılmak ve gidip irşatta tebliğde bulunmak istiyorum. Al demiş. Azığını doldurmuş. Ondan sonra çıkmış yola. Gitmiş gitmiş işte birkaç gün gitmiş azığını bitirmiş. Bir yerde kıvrılmış. Bir harabe gibi bir yerde kıvrılmış ondan sonra.
Yiyecek hiçbir şey kalmamış. Ondan sonra bir bakmış bir sesler falan, bir bakmış orada 2-3 kişi bir sofra kurmuş yiyorlar. O da yığıntıların arkasından bakıyor oradaki insanlara. Diyor ki dur diyor, beni çağırırlar şimdi falan diyor. Bakıyor çağırmıyorlar bu ama ben buradayım diye bir şey ses çıkartmıyor. Sonra bakıyor ki yiyecekler bitecek <coughs> yapıyor. Oradakiler abi biri var orada diyorlar. Ya buyur kardeş falan. Aç mısın? Açım buyur. Sofraya davet ediyorlar ve o da sofraya yiyor. Bak kardeşim açsın da yani evet rızkı veren Allah da Allah da bari hiç değilse bir öhö öhö de.
Rızkı var, kendi harcayacaksın abi, kendi harcayacaksın rızkını. Rızkını kendini alacaksın. Allah veyahut da ama alacaksın işte.
Öhö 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 demezsen o rızk yine kaçar.
Aynen, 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 aynen öyle.
Değil mi abi? Vesile-i nimet bu abi. Anladın mı?
Doğru.
Abi dinini bilen bir insan karşıdaki bir insanı dinsizlikten itham etmez.
İslam bu değil abi, İslam değil ya.
Yanlış yapılan
İslam bu değil. İslam hoşgörü dini abi. İslam'da Peygamberimiz bile Mekke'yi fethettikten sonra hiç kimseye dokunmadı. Kimse sen olsun busun diye yardırgamadı.
Ya Yahudi alimi Abdullah bin Selam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırına girdi. Baktı ki Müslüman olarak çıktı oradan.
Evet.
Kelime niye? Dedi ki bu simada yalan olamaz dedi.
Hoşgörü dini.
Sen öyle bir simaya sahip olacaksın ki adam senin yüzüne baktığı zaman bunda yalan olamaz. Bunda üçkağıtçılık olamaz. Bunda dolandırıcılık olamaz. Bu insanoğlu insan, adam gibi adam demesi lazım.
Evet.
Ama gel onu dedirttiremiyoruz işte kendimize.
Abi İslamiyet bu değil yani. İslamiyet sen kafirsin, sen onu yaptın, sen şunu yaptın değil. Abi herkes olmaz abi.
İthamla olur mu?
İslam önce bir tanışacaksın adamın.
İtham dediğiniz şey aslında etiket. Yani şu anki nasıl mesela toplum şu.
Yaftalama yani.
Hemen bir etiket yapıştır. Zaten bir sürü etiket var toplumda. Hemen etiket yapıştırıyor ama sen sussun diye yani. Haksızlıklar karşısında susalım diye. Halbuki hadisler de var, ayetler de var. İşte haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır. Ama şöyle haksızlık olduğu zaman aman susalım. Şimdi artık şöyle haksızlık da artık şöyle yerine göre. Hangi taraftan oluyorsa ona göre haksızlık veya haklılık. Yani artık şöyle haksızlık veya haklılık diye bir şey yok. Neredesin? Hangi konumdaysan ona göre haklısın veya haksızsın.
Yani aidiyetine göre davranma.
Evet.
Hakka göre davran.
Hakka göre davranmak lazım ama yok bu sefer
Hakka göre davran. Yani şimdi diyelim ki emekli 10 bin lira maaşa mahkum edilmiş.
Abi sohbet için teşekkür ederim. Ben gidiyorum.
Bak teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol abi. Sağ ol.
Emekli 10 bin liranın açlığa mahkum edilmiş. Şu an iktidarda kimin olduğunun önemi var mı? Ha o olsa öbürü de olsa fark eder mi?
hiçbir önemi yok.
Buna itiraz etmeyecek miyiz? Diyelim ki bu yok, öbürü geldi abi.
İtiraz kesin.
İtiraz etmeyecek miyiz abi?
Tabii ki itiraz edeceğiz. Tabii ki hak neyse onu söylemek lazım.
Yazık değil mi bu insanımıza yani?
Onu söylemek lazım. Yani bugün sadece emekli değil. Bugün 30 bin lira alan kişi de yani bugün ev kirasını, faturalarını falan koyduğun zaman yine bir emekli kadar bile kalmıyor. O da aç. Bakın 30 bin lira alan kişi değil 10 bin lira, 30 bin lira alan kişi. Yine aç. Bugün bir ev kiraları 15 bin liradan başlıyor. 15 bin liradan başlıyor. E tamam bunun faturasını koyduğunuz zaman yine elinde sonunda ay sonuna kadar elinde kaldığı ya 7-8 bin lira ya kalıyor ya da kalmıyor. Kalmıyor. O da aç yani.
Böyle diyorsun.
Aynen.
Yani peki bu mesela yeni bir yerel seçimlerden çıktık abi. AK Parti 22 yıldır birinci partiydi. İlk defa ikinci parti konumuna düştü. Bunun sebebi ekonomik mi sizce?
Şöyle yani insanların şöyle cebine dokunulduğu zaman maalesef tepki gösteriyor ama sadece keşke bunda değil. Yani insan sadece cebine dokunulduğu zaman değil, insan haksızlığa uğradığı zaman da aslında daha fazla bir tepki vermesi gerekir iken bizim sadece cebimizden hissediyoruz. Cebimizde hissediyoruz. Bu da daha kötü bir şey aslında. Çünkü şöyle, bu cep bir gün dolabilir ama haksızlıklar karşısında insan devamlı dik durabilmesi lazım ve hakkı söylemesi lazım. Yani sadece cebimize dokunulduğu zaman ah demeyelim, İtiraz etmeyelim.
İtiraz etmeyelim yani, değil mi? Evet.
Yani bu kesinlikle, kesinlikle yani bugün mesela örnek veriyorum.
Yani adalet önce gelir yani. Adalet önce gelir.
Bugün birçok, yani bu Türkiye'de olsun, başka dünyada olsun. Gidin mesela tamamı şöyle, bugün İslam alimleri de olsun, yani bu mütedeyyin olsun veya herhangi bir şey. Sen Suudi Arabistan'da mı yaşamak istersin, Avrupa'da mı yaşamak istersin? Avrupa'da yaşamak ister. Oysa orada Kabe var, oysa orada Medine var ama insan dini yeri ayrı, bir de insan adaleti yaşamak istiyor. İnsan haksızlığa uğramak istemiyor. Hakkını aramak istiyor. Hakkını almak istiyor. Onun için Avrupa bugün birçok İslam dünyasından, birçok İslam ülkesinden orada işte mülteci adı altında veya işte sığınmacı adı altında vardır. Niye peki bunlar İslam devletlerine gitmiyorlar? Niye gitmiyorlar?
Değil mi? Niye gitmiyorlar?
Bunu sorgulamak lazım.
Çünkü Müslüman ilim adamları Harvard Üniversitesi'nde bir araştırma yapmışlar. İslam'da adalet, İslam'da yalancılık, İslam'da dürüstlük, İslam'da bir kısım kriterleri sıralamışlar ve ülkeleri test etmişler. Birinci Yeni Zelanda çıkmış, bir dönem İrlanda çıkmış. İkinci İsveç çıkmış, Norveç çıkmış, işte Hollanda çıkmış, Danimarka çıkmış. Türkiye kaçıncı? 100. sıradaydı. Bir ara 103. sıradaydı. Bir ara 70 küsürüncü sıradaydı. Niye? İlk bir İslam ülkesi sadece 35. sırada olan Malezya olmuş.
O zaman şöyle,
Niye o ülkeler Kur'an'a göre yaşayan ülkeler listesinde birinci sırada çıkıyor? Müslüman olmadıkları halde.
şimdi şöyle yakın zamanda ben bunu yeni duydum. Yapılan bir araştırma. Yani 1980-85 yıl arasında aynı araştırma yapılıyor. Çocuğunuz, siz bir yere gideceksiniz, çocuğunuzu mahalledeki kime emanet edersiniz diye.
Emanet edin.
İşte o zaman din adamları, işte imamdır, din adamları filan, yakın zamanda yapılan bir araştırma. İlk ona bile girmiyorlar din adamları. Bu aslında bu hepimize, bu bütün ben mütedeyyinim, ben bütün mütedeyyinim, ben imanlıyım, ben Müslümanım diyen hepimize bu bir ibrettir aslında.
Bu son dönemlerde yaşanan bir kısım hadiselerden kaynaklı.
Yani burada hem İslam hem de mütedeyyin hem de din aslında güven kaybediyor. En büyük kötülük bu. Başka bir şey değil. En büyük kötülük bu.
Peki abi şimdi biz burada ekonomi sorduk mesela. Neden ekonomiden hemen dine giriyor mesele? Neden dine kayıyor? Abi hayat Bilgisi dersinde hayat bilgisi konuşulur.
Çünkü şöyle hani ekonomide zaten hani geride kalacağını bildiği için direkt ondan sonra dini kullanıyor işte.
Niye dine giriyoruz?
Dinci. Öyle diyelim. Dini kullanıyor. Başka bir şey değil yani.
Abi ekonomi soruyoruz. Mesela hemen konuyu değiştirelim. Din ile alakalı bir sorulara geçelim. O zaman dini konuşalım abi. Niye dine giriyor hemen mesela?
Şöyle işte size ateist diyor, size ateist diyor, sizi susmanız için, cevap vermemeniz için. Tamam artık size bir etiket yapıştırıldı, tamam. Ateist hiç kimse dinlemeyecek olsun. Ateisttir. Bitti.
Benim bildiğim de eğer Allah'tan korksa bir insan diyor ki bir hadiste sen birisine kafir dersen eğer o karşındaki kafir değilse o söz sana döner, sen kafir olursun diyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle doğru.
Nasıl bu kadar cesaretle bu lafı söyleyebiliyorlar? Cehaletten mi söylüyorlar?
Bu hem cehaletten hem de o lafı söylediği zaman bunun bir karşılığı olmadığını bildiği için. Yani onun hemen arkasında onun şakşakçılar olduğunu bildiği için o lafı söylediği zaman geri susturayım yani.
Din bize aittir yani gibi.
Bitti yani. Evet.
Hani benim saçım uzun ya şimdi.
Evet.
Yani ben yani nereden ben dinden ne anlarım ben yani, değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen, aynen bu şekilde evet.
Öyle.